MyCryptoRadio Haber.
Erken dönem Bitcoin yatırımcılarından olan iş adamları Tyler ve Cameron Winklevoss ikizlerinin kurduğu Gemini borsasına müşterilerine sunduğu yüksek getirili Gemini Earn ürünlerinin menkul kıymet olarak beyan edilmemesi nedeniyle toplu dava açıldı. Bilindiği üzere Genesis şirketiyle olan iş ilişkilerinden ötürü şu anda çekim işlemlerinin kapalı olduğu Gemini Earn programında kripto paranın çeşidine göre %0,45 ila %8 arasında faiz veriliyor. Şikayet dilekçesinde programın çekim işlemlerini durdurması konusuna da değinildi ve sistemde parası olanların mağduriyeti de dile getirildi. Dilekçede Gemini Earn programındaki ürünlerin menkul kıymet olarak nitelendirilmesi durumunda müşterilerin sistemdeki riski çok daha iyi ölçeceği iddia edildi. 2015'te kurulan Gemini borsasından konuyla ilgili ise herhangi bir açıklama yapılmadı. FTX'in tutuksuz yargılanan eski CEO'su Sam Bankman-Fried'le şirket kurucularından olan Jerry Wang'in aldığı 546 milyon dolar değerindeki Robinhood hisselerinin nasıl alındığı ortaya çıktı. Bilgiler bu kez New York'tan değil, Bahamalardaki iflas mahkemesinden geldi. Doğu Karayip Yüksek Mahkemesi'nin açıkladığı tutanaklara göre Fried bu konuda mahkemeye yazılı ve yeminli ifade verdi. Fried'in verdiği demeçte Alameda şirketinden ben 491 milyon 743 bin dolarlık, Jerry ise 54 milyon 638 bin dolarlık kredi aldık. Tüm rakamlar Emergent şirket belgelerinde de görülebilir. Krediler 30 Nisan ve 15 Mayıs günleri olmak üzere iki bölümde alındı dedi. Yapay Zeka Bakanlığı blockchain analiz firması Chainalysis'la yaptığı işbirliği kapsamında Abu Dhabi Commercial Bank çalışanları için bir eğitim programı hazırladı. Blockchain firması Chainalysis'ta program kapsamında Bankacılığın Geleceği adlı atölye düzenleyip çalışanlara blockchain, NFT gibi teknolojiler ve blockchain'in bankacılığa getirebileceği artılar hakkında bilgi verdi. Yapay Zeka Bakanı Omar Al-Olama eğitimden önce yaptığı açıklamasında blockchain teknolojisi gelecekte karşılaşacağımız zorluklara yenilikçi çözümler getirebilmemiz, kamu işlerini geliştirebilmemiz ve Birleşik Arap Emirlikleri'nin yeni teknolojiler konusunda sahip olduğu öncü konumunu güçlendirebilmemiz için kilit bir rol oynuyor demişti. Sam Bankman-Fried'in 100 yıldan fazla cezayla yargılanmasına yol açan FTX iflası birçok insanın da hayatına ciddi şekilde zarar verdi. ABD medyasından Business Insider'a konuşan ve tam isminin açıklanmasını istemeyen kişi değeri bugün yaklaşık 120 bin dolar eden varlıklarını kaybettiğini belirtti. İlk adının Nauman olduğu belirtilen kişi 3 çocuğunun üniversite eğitim masrafları için ayırdığı portföyünü FTX'te tuttuğunu ve hesabında 5 Bitcoin'le biraz da AVAX bulunduğunu söyledi. Ailenin tüm varlıklarının %25'i kadar bölümünün FTX'te bulunduğunu belirten Nauman, eğer fonlarınız bir günde buharlaşıyorsa bu dolandırıcılıktır, bu bir ponzidir. Bunu görünce gerçekten hayal kırıklığına uğruyorsunuz. Birikimlerimin büyük bölümü biri beni dolandırdığı için kayboldu. Çok fazla para kaybettiğim için risk yönetimimi değiştirdim ama kriptoya karşı olan güvenimi de kaybetmedim. Bundan sonra daha çok emlak ve lüks koleksiyon ürünlerine yöneleceğim. Spekülatif varlıklara oranla getirisi daha az olabilir ama gerçek hayata dokunan varlıklar olmasını istiyorum dedi.
Geçtiğimiz haftalarda yıllar sonra tweet atılan Hal Finney'nin hesabını eşinin kullandığının anlaşılmasının ardından Fran Finney yeni bir projeyle daha takipçilerin karşısına çıktı. 2014 yılında Hal Finney'nin hayatını kaybetmesine neden olan ALS hastalığı için bir koşu organizasyonu düzenleyeceğini belirten Fran Finney, "Kocam için düzenlediğim bir organizasyonu sizlere duyurmak istiyorum. Sizin verdiğiniz desteği görseydi kesinlikle çok mutlu olurdu. Bildiğiniz gibi 2009'da ona ALS teşhisi kondu. Cesurca savaştı ve bu şekilde 2014'te hayatını kaybetti. Organizasyonun adı Running Bitcoin olacak ve yarım maraton koşusu şeklinde yapılacak. Maksat olabildiğince fazla katılım olması ve Bitcoin'le toplanan bağışların ALS araştırmalarına da harcanması dedi. Bülteni kapatırken döviz, altın ve emtia fiyatlarına baktığımızda dolar 18 lira 71 kuruştan alıcı bulurken euro ise 19 lira 93 kuruş seviyelerinde. Gram altın 1085 lira, çeyrek altın 1745 lira, yarım altın 3490 lira, tam altın ise 6980 lira. Gümüşün gramı 14 lira 34 kuruş, Brent petrol 82 dolar 93 sent seviyesinde. MyCryptoRadio Haber Merkezi'nce hazırlanan haberleri aktardık. Herkese bol kazançlı günler.
MyCryptoRadio Haber sona erdi.